Evet başkanım, e, altı aylık bir belediye başkanısınız diyebilirim. Göreve başlayalı. Bu süreçte Uşak için ciddi çalışmalara imza attınız. Ve atmaya da devam ediyorsunuz. Türkiye çapında da Uşak'ı ve Uşak Belediyesi'ni ciddi anlamda tanıttınız. Sadece Türkiye değil, dünya çapında. Uşak Spor ile ilgili seçim öncesi vermiş olduğunuz sözleri yerine getirdiniz. Şu an ise Uşak Spor ile ilgili süreç nasıl ilerliyor?
Uşak Spor e, gereken bütün e, özveriyle biz belediye olarak ve de Uşaklı işveren arkadaşlarım olarak ilk önce biliyorsunuz Uşak Spor bir A Ş, bir şirket. E, bunu geçen dönemki belediye başkanı Sayın Mehmet Çakın ve ekibi satmıştı. E, ben de vatandaşımıza söz vermiştim. Uşak Spor'u tekrar belediyemiz bünyesine alıp ve de Uşaklı'nın olacaktır diye. Biz bunu yerine getirdik. Belediyemizden bir kuruş bile harcamadan Uşaklı işveren arkadaşlarımızın desteğiyle Uşak Spor'umuzu aldık. Daha sonra otuz civarında futbolcu arkadaşımızla, çünkü sıfırdan kurulan bir takım oluyor. İhtiyacı takımımızın ilk önce teknik heyetimizle anlaştık. Daha sonra onların doğrultusunda futbolcu arkadaşlarımızla anlaştık ve de şu an Uşak Spor önümüzdeki üç dört beş maç sonra istenilen seviyeye gelecektir. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Futbol üç e, sonuca e, verir. Beraberlik verir, yenilgi verir ve de galibiyet verir. Sonuçta o e, doksan dakikanın sonunda her ne olursa olsun, beraberlik de olsa, yenme de olsa, yeni mağlubiyet de olsa, inanın gelen her izleyici benim Uşak Spor e, taraftarı, Uşaklı vatandaşım, yenildik ama çok iyi oynadık kelimesini kullanacaktır. Neden? Ben ilk önce iyi futbol e, oynamasını istiyorum takımın. İyi futbol oynayacak ki, tabii ki hiçbir zaman hangi takım bütün maçları kazanabilmiş, öyle bir şey yok. Ama en azından çok iyi futbol oynayacak. Gelen izleyici, gelen seyirci futbol adına tatmin olacak. Daha sonra da inşallah e, galibiyetle, beraberlikle veya e, az da olsa bir mağlubiyetle e, ligi, yani şu anda bulunduğumuz üçüncü e, grupta kesinlikle bu yıl kalacağımızdan Allah'ın izniyle hiç kimsenin şüphesi olmasın. Tabii ki hedefimiz çıkmak ama bu yıl buna evet çıkacağız yüzde yüz dersem yanlış söylerim. Çünkü bu yıl biz altyapısını oluşturduğumuz bir takım. Ama iyi futbol oynatacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Peki başkanım, şimdi engellilere, yaşlara yönelik bazı hizmetlerimiz de var. yüzde yüz elektrikli araçları Uşak'a kazandırdık.
Evet.
Bunu da biz basın olarak yakından takip ediyoruz. Bundan sonraki ulaşımda ne tür hizmetler olacak?
Şimdi ilk önce elektrikli otobüslerimiz beş adet. Bunlar çiftli otobüs, yani aslında on adet otobüs demek. Bunun e, iki tanesi üniversite hattında öğrencilerimizi üniversiteye bedelsiz götürecek. E, çünkü proje, Avrupa'dan aldığımız proje desteği bu şekilde.
Diğer iki tanesi ise vatandaşımızı şehrin merkezinden hastaneye ücretsiz götürecek. Aynı şekilde de götürdüğü yerden geri getirecek. Çünkü proje bu şekilde desteklendi. Ee, böylelikle vatandaşımız hastaneye ücretsiz, öğrencimiz üniversiteye ücretsiz gidecek. Ee, bunu gerçekleştirdik. Çok yakın zamanda e, şu anda araçlar Almanya'da üretim olduğu için hem Türk e, Türkçe e, hafızasına yükleme işlemleri yapılmaktadır. E, durakların isimleri belirlenmektedir. E, bunun yanında sinyalizasyon sistemi, ses sistemi, kamera sistemi vesaire bunlar tamamlandıktan sonra bir iki hafta sonra hizmete girmeye başlayacaklar. E, bu vatandaşımızın e, bir kere yüzde yüz ücretsiz olaraktan e, alacak olduğu bir hizmet. Tabii bunun yanında e, biliyorsunuz şu anda şehrimizin bence e, yüz karası olan bir otogarımız var. Yeni otogarı yapmamız gerekiyor. E, bununla alakalı çalışmalarımızı son hızla devam ettiriyoruz. E, yerimizi belirledik. E, çevre yolumuzun hemen köprüsünün dibinde bölme yolunda arazide uygulama e, safhası devam etmekte. En fazla iki üç haftaya kadar proje tamamlanacak. Daha sonra da inşallah ihale işlemlerine geçeceğiz ve de Uşak yeni otogarına kavuşacak. Tabii ki bir şehir gelişmişliği nasıl belli olur? Otogarla şehir merkezini demir yoluyla bağlamak gerekiyor. Onun için de tramvay projemiz var. Yani eski belediyemizin olduğu yerden İsmet Paşa Caddesi'nden ta ki otogara kadar olan mesafe altı kilometrededir. Bu altı kilometre gidiş, altı kilometrede dönüş, on iki kilometrelik demiryolu ağımızla modern bir şehir olacak olan Uşak'ımızı otogarımızdan şehir merkezimize vatandaşımızı çok ekonomik ve de çok güvenli bir şekilde demiryoluyla getirip götüreceğiz.
Peki başkanım, şu an tarım fuarındayız.
Evet.
Ee, gördüğümüz kadarıyla bu tarım fuarında e, stand açmak isteyenler buraya gerçekten sığmamışlar. Geçtiğimiz dönemlerde hep geniş alan varken bu e, fuarda da böyle alanlar biraz daralmış gibi geldi. Uşak'ın sizce bir fuar alanına ihtiyacı var mı?
Biraz önce bu alanda yaptığım konuşmada bunun müjdesini verdim. Ee, inşallah Milli Emlak'tan bir sekiz yüz dönümlük bir yer talep ettim. Burayı Milli Emlak inşallah bu dönem verir bize. Ama bu dönem verse de vermese de ilk yapılacak olan ilk seçimlerde e, mensubu bulunduğum e, partinin e, iktidar olduğunda o alanı ben fuar merkezi olaraktan kesinlikle bir bölümünü e, Uşaklı vatandaşlarımızın hizmetine e, sunacağız. Bir adet on beş bin kişilik, bir adet e, on bin, bir adet de beş bin, yani on beş bin, on bin ve de beş bin metrekarelik e, fuar alanları yapıp Çok daha güzel ve de ulusal ve de uluslararası bir tek tarım fuarı değil, birçok sektörde tarım fuarından başka otomotiv fuarı, e, inşaat fuarı, kitap fuarı, aklınıza gelen birçok dalda Uşak'ta fuar merkezi yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Kitap fuarı. Peki fuarımızı değerlendirecek olur.
Fuarımız dokuzuncusunu yapıyoruz. Dokuzunda da konuşmacıydım, dokuzunda da açılışında bulundum. Gerçekten güzel, ilgi yoğun, e, üretici firmaların e, ürünlerini getirdiği bolca ürün var. E, çiftçi de aynı şekilde ama çiftçinin alım gücü düşük olduğu için ya bugün geçen yılki buğday fiyatı ile bu yılki buğday fiyatını arasında sadece sıfır nokta on kuruşluk veya yirmi kuruşluk, yani bir T L bile oynamadan bir zamla bu çiftçi nasıl gelip de buradan yeni traktörlerden, yeni tarım aletlerinden alabilsin? Gerçekten zor diyorum. Allah çiftçimize e, bereketli e, ürünler nasip etsin diyorum. Bunun yanında da bankalar olan borçlarını ödemek nasip etsin diyorum.
Son olarak Uşaklara nasıl bir mesaj verirsin?
Ben e, ilk önce şunu söyleyeyim. Özkan Yalım olarak herhangi bir makama ihtiyacım yok. Üç dönem milletvekili yapmış olan bir kişiyim. Allah'a şükür ekonomik olaraktan da bundan önceki e, bu zamana kadar gelen süreçte belirli bir seviyeye geldim. Herhangi bir ekonomik e, kazanca da ihtiyacım yok. Benim tek amacım Uşaklı vatandaşımızın daha iyi şartlarda yaşaması. Bu yaşaması için de Uşak'ın eksik kalanlarını bütün projelere uygulamak. Uşak'taki e, bundan önceki yapılan yanlış işleri dur deyip yeni yatırımlarla, yeni e, yapacak olduğumuz projelerle şu ana kadar örnek veriyorum. Bir megawattlık değil bir kilowattlık bile elektrik yatırımı yapılmamış. on altı milyon T L Uşak Belediyesi elektrik ücreti ödüyor. Hangi çevirdeyiz? iki bin yirmi dörtte. Ayıptır, günahtır. Hiç merak etmeyin, bir iki yıl içerisinde Uşak Belediyesi kendi elektriğini kendi üretir hale gelecek. Elektrik faturası ödemeyecek. Bunun yanında tramvayına binecek. Bunun yanında elektrikli otobüsüne binecek. Kendisini Uşaklı'ya yakışın, yakışan otogarına gelip e, misafir geldiğinde aa ne güzel bir otogara geldik diyecek. Bunlar da yani sonuçta hepsini yapacağız ama en önemlisi benim bu gerçekten ana projem olan, e, benim prestij projem olan termal suyla vatandaşımızı önümüzdeki yıllarda kesinlikle evini ısıtacağım.